Merhaba, ben Yalın. Bugün Y K S'ye çalışmamın dördüncü günü. Ve bugün bahsetmek istediğim konu motivasyon. Bu aralar çoğu arkadaşımdan, yani yakınımda olan çoğu insandan duyduğum bir şey. Sadece Y K S'ye çalışma anlamında değil ama genel olarak gör-, duyduğum bir şey, gördüğüm bir şey aynı zamanda. Motivasyon. Yani yok işte insanlar söylüyor, motive olamıyorum. İşte içimden çalışmak gelmiyor. Tam böyle motive olmuş hissediyorum. Çalışıyorum, çalışıyorum, çalışıyorum. Bir süre sonra duruyor. Artık bir daha çalışasım gelmiyor. Şimdi şunu sormak istiyorum. Bu konu hakkında da bir kendiniz tartışırsanız, iç monolog yaparsanız çok süper olur. Motive olmayıp çalışıp hayallerinize ulaşmak mı? Sizi ya ulaşmayı mı tercih ederdiniz? Yoksa motive olmayıp aşağı düşmeyi mi tercih ederdiniz veya kaybetmeyi mi? İstediğiniz bir hayatı yaşamamayı mı? İstediğiniz bölümü kazanamamayı mı tercih ederdiniz? Hangisini? Tabii ki motive olmayıp daha çok çalışıp istediğiniz bölümü kazanmayı tercih ederdiniz. Hayatınızın düşmesini, hayatınızın elinizden gitmesini istemezsiniz. Zaten sizi kendinizi kurtaracaksınız yani. Başka kimse yok. Kimsenin umurunda değilsiniz. Aileniz dışında, yakın aileniz dışında. Herkes için geçerli bu. Ee, amacınız motive olmak değil zaten. Motive olsan da olmasan da çalışmak zorundasın. Çünkü çalışmazsan başarılı olamazsın. Şimdi konu bu. Atıyorum, e, ilk defa para, bir iş yapıp para kazanmaya başlayan arkadaşlarımla görüştüğümde bana hep şunu söylüyorlar. Şimdi İngilizce konuşacaklar, müşteriyle oturacaklar. Yani internetten Zoom üzerinden canlı yayın yapacaklar. Diyorlar çok stresli hissediyorum. Müşteriyle oturacağım, İngilizce konuşacağım, ne yapacağım falan filan. Şimdi ben o zaman şunu soruyorum. Müşteriyle oturup konuşa-, konuşamayıp e, para kazanamamak mı? Veya istediğin hayatta istediğin gelirleri elde edememek mi? İstediğin hayatı yaşayamamak mı? Veya e, o korkuyun üstesine giderek para kazanmak mı? Hangisi seni daha çok korkutuyor? Genelde söyledikleri hayatlarının düşmesini istemiyorlar. Bu daha korkutuyor. O zaman senin hangi yoldan gitmen gerektiği belli aslında. O yüzden demek istediğim şu ki, kısa kesiyorum hemen. Motive olsanız da olmasanız da çalışmak zorundasınız. Hedefinize ulaşmak için. Hiçbir şey beleş değil ya. Çalışmadan nereye ulaşmayı düşünüyorsunuz? İşte bugünlük bu kadardı. Eğer dinlediyseniz, izlediyseniz buraya kadar teşekkür ederim. İyi günler.